Şimdi burada yabancı alıcıların mortgage alma ihtimali var.
Evet.
Bunlarla özellikle bu bölge yabancı alıcıya çok alışık olduğu için bunlarla çalışan bir sürü küçük banka var. Ve iyi de faiz oranları veriyorlar. Dolayısıyla bir insan burada bir ev almak istiyorsa ve mortgage ile almak istiyorsa bunu en iyi şekilde yönlendiriyoruz. Benim çalıştığım, daha önce tecrübesini tespit ettiğim birçok mortgage danışmanı arkadaşım var, güvenilir.
Hmm. Güvenilir. Evet.
Onları tavsiye ediyorum. Tabii bu tavsiyeyle bitmiyor sadece. Bu süreci de birebir müşteri bizim müşterimiz olduğu için, mahcup olmamak için bu mortgage broker'ı, mortgage danışmanı arkadaşlarımızla adım adım takip ediyorum ki iş güzel şekilde neticelensin.
Anladım. Orada sanıyorum yine bildiğim kadarıyla yüzde otuzunu evi alacak şahıs ödüyor.
Evet.
Üstünü mortgage olarak veriyor.
Doğrudur, doğrudur. Yani otuz yıla yayıyorlar.
otuz yıla yayıyorlar. Şu anda benim bildiğim kadarıyla, yanlışsa düzeltirsin, yüzde yedi ile sekiz arası bir faizi var.
Doğrudur, doğrudur.
Ama bu tabii paket paket diye biliyorum. Sürekli otuz yıl aynı faizli olanı da var. beş yıl sonra piyasa enflasyonuna göre değişeni de var. Ee, bu süreci de takip ediyorsunuz.
Aynen.